Saçlarımı kestireceğim. Ama yani çok kestirmeyeceğim de. Ama yine şu kadar falan kestiririm diye düşünüyorum.
Gel köpeği tıraş ettirdim ha.
Ve 5 parmak falan. Bir de bir renk boyayacağız. Bakalım sürpriz.
Berberde birazdan gideceğim
Yanımdaki arkadaşım oluyor. En yakın arkadaşım.
Köpeği almaya gideceğim.
Aşkım uzun yakışıyor da çok yıprandı artık. Uçları çok yıpranık baksana. Yani. Bakım olsun diye. Hızlı uzar zaten diye düşünüyorum. Ne zaman yaptıracağım? Şu an böyle tam kesin değil tarih olarak ama yakın bir zamanda istiyorum. Şiva. Aşkım o senin güzelliğin.
Ablam aradı.
Ha? Ablam mı?
Diyor ki TikTok'ta yazıyormuş, rastgele beni görmüş.
Gerçekten mi? Şaka yapıyorsun. <laughs> Oha. Alena, teşekkür ederim aşkım. O senin güzelliğin. Lovely. Thank you. Neredeyim? İstanbul'dayım. Beşiktaş'tayım. Öyle bir BTC diye bir kafe var burada. What bir kafe.
Reklam değil.
Nasıl bir müzik? Öyle. Kızıl mı olur artık? Sarı mı olur? Başka bir renk olur bilmiyorum. Hangi takımlıyım? Fenerbahçeliyim.
Sıçak adam.
Kızıl inşallah. Bakalım. Sizce bana en çok hangi? Anket yapıyoruz. Kızıl. Şimdi sürprizi kaçacak ama neyse. Krizel, teşekkür ederim. Kızıl mı? Turuncu mu? Ben turuncu istiyorum. Yoksa sarı mı? Kızıl, turuncu, sarı. Şıklarımız bunlar. Seçin. Sarı niye no? Şey yok mu? Burada en çok yazılan çıkıyordu ya. O gitti mi? Turuncu gördüm orada, bir tane turuncu yapıyoruz. Ben de turuncu istiyorum çünkü. Nerede ki?
Kısıtlama yedik. Kısıtlama yedik ya. Evet aşkım, bu arada ben tamamen onu düşünüyorum. Ben aslında çok fazla istemiyorum. Siyah saçımı çok seviyorum. Ama denemek istiyorum. Biraz bir de arada bir sıkılıyoruz ya hani, o yüzden ve sonuç olarak şey gibi düşün. Mesela saçım sarı olsaydı siyah yapamazdım herhalde ya. Çok korkardım ama mesela sarı yapsam beğenmesem direkt pat diye siyah boyayabilirim. Aynen deneyeceğim.
Ama işte oturuyorsa bakıyorum ya ben.
PK yapmaya ben utanıyorum. PK yapsam sen konuşur musun acaba? PK yapsam sen konuşur musun? O zaman yapalım. Bakayım biri var mı? Boydan gelir mi? Ne? Elif'e ne diyorsun? Nasıl yapılıyordu? Bu mu?
Aldığı da var. Ne güzel bir kısa.
Çok salaksın. Of. Bulamıyorum. Biri yok. Bismillah. Birini bulamadım. Neyse bana istek atıyorlar ya. Bir daha atarlarsa kabul edeceğim. Kim olursa olsun. Yok böyle demeyelim de. Random mu? Aşkım ama ben ne bileyim. Yanındaki arkadaşım Yakıp çoğunuz biliyorsunuz zaten. Ereğli'de değilim, İstanbul'a geldim aşkım bu sabah. Neyi gösteririm? Gerçekten mi? Kumsal haberim yoktu. Bu arada evet ben de hiç sevmiyorum. Başımı ağrıtıyor buranın müziği.
İyi ben giderim. Ben giderim sana ne yapıyorlar?
Ne zaman boyatıyorum tam belli değil aşkım. Bakın ben birazcık çilek oldum.
Orada Merat'ın ben sana kahve ısmarlayayım.
Aşkım ben de sizi özledim.
Görüşürüz.
Fenerbahçe. Küçükken abimler Fenerbahçeliydi diye ama Fenerbahçe. Yoksa futbolla alakam yok. Ben yarın okula görüşmeye gideceğim. Şey olayı vardı ya, dondurma olayı vardı ya, bilenler için söylüyorum. İşte mail atmıştım okula. Onlar da geri mail atmışlar. Okula gelip de konuşmam gerekiyormuş. O yüzden yarın büyük ihtimalle giderim diye düşünüyorum. Yarın gideceğim, bir bakacağım. Hello Giray. Alayım mı seni yayına? İçesim var bu arada. <laughs> Kanka onu nasıl yaptın?
Kanka bu da barda öğrendim. Kanka bunu böyle yapıyorsun ya. Tık bir koyup bu hiçbir zaman düşmüyor kanka. Elini çektiğin anda düşüyor. Elini çek yukarıdan. Sokarken bas. Bas. Çek. Heh, al ağzına.
Oha.
Hava almıyor ya, düşmez.
<laughs> Kanka silkeledin.
<laughs> Sana mı geldi?
Kanka sen içmek istiyorsan bekle.
Özür dilerim.
Ben bunu açık tutarım böyle. Devam ki.
Thank you.
Dur kanka onu değil de bunu koy. Onu çek.
Bunu koy.
Oldu mu? Saat 10.30'a geldi. Köpeği almaya gidelim mi?
Saat ne 10.30, 9.30.
Tamam yol var ya hani.
Yazdım adama.
Ne diyor?
Dedim abi ne yaptın?
Evet, benim TikTok hesabım
Ha bu sizin o mama aldığınız yerdeki adam mı?
Gideyro. Ama aktif olunca bence gelir diye düşünüyorum.
Kanka bu adamın yeri karşıda Silivri'de. Adam diyor ki benim evim diyor bizim Gürsel Çiğ arkasında. Diyor ki bizim ev diyor teraslı, ben evde tıraş ediyorum bu kağıthane çevresindekileri Silivri'ye kadar gelmesinler diye. Dedi istiyorsan burada edeyim.
Gözlerim Ela.
Dedim abi o zaman burada et dedim. Ben Silivri'ye
Kaç para?
Ama güneşte yeşil oluyor.
1500 falan. 1500 aynı her yerdeki aynı. Beşiktaş'ta da sordum, o da aynı fiyatta.
Giray teşekkür ederim.
Sen.
Çalış aman adamın köpeği.
Buraya gel lan.
Oğlum çok çiftlikçi ya.
Teşekkür ediyorum.
Göfeti de Sefen apamına koyayım lafı ya.
Evet.
Giray'ın da şarkıları var. Dinleyin. Bakın. Çok güzel şarkıları.
Of oğlum bu da ifişler kopu bulur yapak mı?
Lara.
Olsun ham amına koyayım. Manfara ne?
Sen gördün mü bugün Barış'ın kavga ettiğini?
Bakacağız. Aşkım saçlarımı bak maşasıyla yaptım.
Gördün mü nasıl kavga etmesi?
Ne?
Caner'le falan.
Bir tane bir ara TikTok'ta vardı ya bak maşası pembe, böyle çok tatlı toz pembe.
O vardiyada değil herhalde.
Onu almıştım ben.
Saat kaçta?
Kullanmıyordum. Sonra bu ara kullanmaya başladım.
Öğlen.
Öğlen öğlen geldi. Geldi seni evden mi aldı?
Kimseye söyleme kanka. Senin ağzın bir artık boş olabilir biraz. Kaç kişi var yanında?
198.
Yarısı fanım zaten.
İyileş ayağın kanadı.
Ne?
Ayağın mı kanadı?
Hayır, aslında kanamadı. Tırnağım koptu.
Silelim mi onu? Islak.
Yeni mi oldu o günkü olay mı?
Oje oje. O gün şey olduğu için, çatladığı için öyle oldu. O gün tam kırılmamış, çatlamış.
Kanka neyse dedikodu var. Yayın bitsin anlatırım.
Sigara kullanmıyorum. Aşkım ten rengim gözüken bu renk. Açık. Beyaz gibi yani. Açık tenliyim. Bilmiyorum ne denir. Kumralım mı? Okullar işte başladı bazı okullar. 20, bizimki 23'ünde falan açılıyor genelde.
Hadi teknoya gidelim.
Geçen sene öyle olmuştu. Bilmiyorum, yakında başlar yani. Olabiliyorsa. Aşkım Ereğli'de değilim. İstanbul'a geldim. Kaçıncı sınıfım? Aşkım ben ilk dönemi bitirdim. İkinci senem. İkinci döneme başlayacağım. Zaten 2 yıllık benim üniversitem. Hosteslik yani sivil havacılık ve kabin hizmetleri 2 yıllık oluyor. Öyle. Elize ne diyorsun? Bakalım. Evet, son senem olacak. Eğer işte devam edersem, başlarsam son senem olmuş olacak. Onu bitirince hostes olabiliyorum. Aşkım sivil havacılık ve kabin hizmetleri olarak geçiyor. Hosteslik yani. Evet, çilek oldu bugün.
Göstereyim mi? Yok kanka.
Niye utandın mı?
Utanıyorum, anksiyetem tutuyor.
Hani yoktu anksiyete? Hani arkastıran yoktu?
Ama şimdi senin fanlarına karşı var anksiyete.
Ne?
195.
Ne yakışır aşkım? Görmedim. Taban puanı diye bilmiyorum ama çok değişiyor üniversitelerde yani. Bayağı aşağı doğru geliyor. Bak maşasıyla yaptım saçlarımı. Highlighter sürelim mi? Nerede benim çantam? Ha. Çanta almadım ki ben. Unutmuşum. Yok, sayısaldan değil, eşit ağırlıktan girdim ben.
Babam yukarıdan video atıyor bana. Biliyorsunuz ki ben her kafede makyaj yaparım.
Kanka moderatör var mı sende?
Var.
Senin yayın açtığın anda geliyorlar yayına, değil mi? Kontrol ediyor.
Gelmeyebilir.
Kontrol ediyor.
Evet. Bazen mesela kötü şeyler yazarsa insanlar, kötü kalpli insanlar, o zaman onların yorumunu silebiliyorlar. Evet. En sevdiğim şey arabada makyaj yapmak, biliyor musun? Gerçekten.
Kanka kadınların doğasında var herhalde. O cam açılır, küçük camdan yapılır yani.
Var. Küçük cam. Küçük cam mı?
Ay cam. <laughs> Küçük ayna.
Ayna. Evet, bugün çilek oldum. O. Çok belli olmuyor. Aa.
Zaten ben bunlar için varım. Peçete peçete.
Zaten.
Arkadaşlar üzerimi sür, kesinlikle sürmedi.
Parlıyorsun. Ödem tam gitmedi aslında bu arada ama bence başından beri benim burnum çok şiş olmadı. İlk gün çok şişti. O videoda çok şişti maalesef. Onu da çok kötü gerçekten. Ama bana bu arada o zaman bile çok şiş gibi gelmiyordu. Şu an indikten sonra mesela o videoları görünce diyorum ki bu ne, nasıl böyle çıkmışım falan oluyorum. Çünkü çok şiş. Ama o zaman o kadar gelmiyordu. Post ne zaman geliyor? Bir tane post atacağım. Çok güzel post atacağım ama daha çekemedim. O yüzden <laughs> bilmiyorum ne zaman geliyor.